Buyurun arkadaşlar, sendeyiz Sunam.
Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor, rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor.
Yenur Omega 5.
Yenur aynen.
Çiğ köfte <clears throat> şimdi restoran mı dedim?
Eray, aramızdaki en azından yaşa bir saygın olsun da senin amına koymayayım abi.
Abi bir smoke'tan sıksana.
İçine bir girsene smoke.
Aa, sinek ilacı gibi. Aa, sinek ilacı.
Ya hocam şaka mısınız? Neye yükseliyorsunuz bu kadar ya?
Çok iyi ya.
Ya neyi çok iyi ya? Aynı ya, her yer aynı. Sadece öğlen saatinde oynanıyor artık maçlar anladığım kadarıyla.
Bir şey diyeceğim, ben mi yanlış? Çok eski değil mi zaten? Bunu yapıldı ya. Yeni yeni başka sayfalarda yapmış da. Ya başlayacağım artık, her yerde şeyi görmek istemiyorum. Arkadaşlar bir kere oynadık. Tam derman derken
Su veya hava akıntısının dönerek ve çukurlaşarak yaptığı çevrinti.
Girdap yok. Ne? Girdap yok. Geniz. Yok. Girdap yok.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Vur onu.
Tayyibe Çakar 5.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek?
Gökte ne var yarra? <laughs> Timing'e bak kanka. Benim efektlerimle nasıl timing yapıyorsunuz oğlum bu kadar?
Oruç değil misin? Ben Tolunay.
Ya işte bunları konuşmuyor kanka. Bunu anladın mı? Beni anladın mı sen şimdi?
Hello guys. Guys, hello.
Bira içiyorum amına koyayım. Sana ne?
Az siktir lan. Oğlum 495 TL değildir o. <laughs> Oğlum 495 TL ne amına kodumun çocuğu. Yalan atma. Lan siktir, öyle bir şey olamaz. Giriyorum lan bayno.
Siktir. Şşş. Dur şuradan bir Red Bull alayım ya. Dur şuradan bir Red Bull alayım dur.
Ağlayacağım galiba. Kanka git şunu kes, Allah rızası için kes kanka.
sakin.
Biri Zonya bastı, diğeri korkuttu, bışa basamadım. Çok.
Anlos RP'si yapacağım. <laughs> Smoke bak! Smoke bak! <laughs> Diren! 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 Bu kadardı. RP'miz bu kadardı. Bunu yapmam var mı peki? Yani beyler bu oyun böyle oynanır işte.
Kanka Granny çalıyor arkada, farkında mısınız siz bunun?
Lan Çağrı'nın
Valorant'tan 1-2 aydan fazla zevk alan bir gamersanız gerçekten damak zevkiniz yoktur abi.
Tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum. Bu dedi. Eyvallah abi.
Erkekler ne ister? Bunu öğrenmek istiyoruz.
Bir dom alsana. Tabi. Al squat çalış abi.
Sıradaki gelsin. Merhabalar. Sınır içinde bomba olarak mı geldiniz?
Kendine müzisyen vefat etmiştir.
Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelmezse Eray Can Özkenar sizin götünüzden sikecekmiş.
Ya kanka böyle bir şey yok.
Ben burada ekmek parası kasıyorum. Emek veriyorum. Saat kaç? 11.30'da gelsin hanımefendi.
Bu benim için sürpriz bir hamle oldu. Marcel'in tepeye gidiyor olması. DA bayağı hızlı. Lootları bir hayli kötüdür.
Yayındayım. Aşkım senin de forman var. Aysu diye
Ay, arkadan gördü.
Var var.
Flash. Oo!
Var ya. Merve onun <laughs> yayındayım.
Sola çevirdim altı.
Alo.
Ebom sen uyuyor muydun?
Hı hı.
Sen uyu uyu tamam kankam uyu.
Ne oldu kanka?
Backrooms falan oynayalım diyecektim de sen uyu. Sen yayın açmayacak mıydın bugün? <laughs> Tamam canım tamam uyu sana da özür dilerim.
Ya hiçbir şey düzene sokamadık ya.
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsün.
Düşman yerde.
Adamı öpücük attım kanka amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Bunu kimse görmedi. Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Almayayım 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 almayayım.
Peki sen ver müziğimi. Sen onun kokusunu alacak kadar yaklaşmışsın. Benim aldığım tek koku onun egzoz dumanıydı. İyiydim. Biz onun araba koltuğunu kokladık. Oturduğu yerden kokusunu almak için.
Sen ama sapıklık yapmışsın, öyle bir şey yaptın sen.
Yapmak kaldım. Yapacak bir şey yok.
Ben biri seçeyim okey. Ama sen de yani git tedavin doğru yani.
Yok. Ne yapalım?
Let's go Valorant'tayım.
Abi Valorant'ta da farklı değilsin ki. Kovulunca gelen pişmanlık hissi.
Yamuk mu lan? Oğlum biz Sola bir yatmış gibi.
Değil gibi.
Var erkek.
Ben döndüm.
Benim de vardır.
Orospuluk kusurdur ama bazıları da kusursuz orospu çocuğudur.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı.
Kanka bunlar her şey yapar oğlum kazanmak için.
Oo, o bayağı hile. Ahmet içme ya. Siktir et, boş ver abi. Sigara bok gibi bir şey.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Eren vallahi bak bir sonraki editinde bak bunu Eren'e atın kanka. Bak bir sonraki klibimde benim Valo bela falan atmazsam.
Tabii efendim.
Şahit o sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. İşte bu kördüğüm, bunun adı kördüğüm. Baram.
Aranın bir zamanlar çok iyi olduğu, daha sonra bozulduğu arkadaşların oldu mu hiç Şükrü? Ve sonrasında ne yaptın? Oldu.
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen.
Kemal arama artık beni.
Ne alaka ya?
Ben ne yaptım ki sana? Amacım kötü değildi. Beni yanlış anladın. Üzerime çok geldi. Oh, yarın bana, bugün bana, yarın sana.
Koşuyor hemen arkasında.
Şey yap. Yaşlandım Kemal.
Dante geliyor.
Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle. Kayboldu sanki resmin.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Neredesin?
Ananın amındayım.